Selamlar, ben Semih. Bugün iki nokta sıfır iksir ortalaması olan EVRİMLİ PEKKA döngüsüyle oynuyoruz ve hayatımda gördüğüm en iyi döngü destelerinden bir tanesi. Gerçek destelerle bildiğiniz kapışıyorsunuz, onu geçtim hatta yeniyorsunuz. Zaten destenin gücünü göreceksiniz. Bugün bu desteyle böyle birkaç tane maç yapalım, takılalım bugün ve liglerde kasalım. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Ben direkt Pekka ile başlarım çünkü biliyorum ki adam saldırırsa ruhlarla çok rahat savunuruz. Hele kulemize topçu olduğu için çok çok rahat savunuruz. Şöyle oyalamaya çalışalım kraliyet hayaletini. Şimdi ölmesi lazım. Çok güzel. Arkadaşlar bu adam açıkça belli ki Pekka oynuyor. Şimdi Pekka'nın en büyük antisi ne biliyor musunuz? Pekka. Yani o yüzden de biz çok fazla Pekka döndürünce bu adam muhtemelen mahvolacak bu maç. Bu destede bombacı evrim de var bu arada. Bombacı iki iksir alabileceğiniz en iyi verimi verdiği için size ben tercih ediyorum destemde. Evrim Pekka'mız geldi ama şimdi atmak istemiyorum arkadaşlar. Ucuza savunabiliriz bunları. Tamam, hiç vurmayacak. O zaman bence artık şöyle bir Pekka'mızı bırakalım. Adam Pekka atsın, sonra hop tersten bir tane daha Pekka bırakalım. Adam Pekka'yı savunamıyor Pekka'sız. Yapabileceğimiz en hızlı desteğiyle oynuyoruz bu arada. Daha hızlısı yok. Denedim, yapılmıyor. Bizim Pekka'nın rakip Pekka'yı kesmesi lazım. Bu yüzden bir desteklememiz lazım ama maksimum bombacıyla destekleyebiliyoruz. Şimdi hakkında yemeyelim. Destemizde Tomruk da var. Tomruk da çok sağlam bir kart iki iksire. Şöyle bir sersemletmeye çalışalım. Pekka'mız bir tane fazla vurur belki. Var ya, bombacı aslında güzel kart ya. Hemen desteği döndürelim. Pekka'mız hemen döndü. Adam gerçekten beklemiyordu. yüzde yüz eminim. Bilseydi koçbaşını öyle köprüden basmazdı. Hadi bakalım Pekka'mıza ne yapacak? Koçbaşını öbür tarafa çekecek desem az önce koçbaşını öldürdük, o yüzden elde yok. Şu anda en mantıklı seçeneği haydut basmak. O yüzden tomruk sallıyorum haydut tek yesin diye Pekka'dan. Çok güzel tahmin, kule vurur mu? Bir vurdu. İki vurdu. Köprüden bir tane daha basalım. Adam Pekka atmak zorunda. Pekka atacak diye doldurdum arkasını Pekka'nın. Basalım kartları köprüden, öldürebilir miyiz o Pekka'yı? Hadi bizim Pekka kazanacak gibi, bravo. Topladı kelebekleri. Bir tane kule vursun. Çok güçlü evrim. Ah be, olsun, güzel denemeydi. Arkadan Pekka'ları doldurmaya devam ediyoruz. Adam var ya o kadar zorlanıyor ki. Bir de troll deste tamamen hani en en ucuz Pekka döngüsüyle oynuyoruz. Sağ tarafı çer çöple temizleriz. Sola bir tane daha Pekka basarız.
Sola vuruyoruz. Bravo be, Pekka'larımıza dayanamadı. Hadi bu adam dayanamadı. Maç bizdeydi, anti yedik bence, bu desteğiyle anti yedik. Ama diğer maçlar ne olacak bakalım. Hemen Pekka ile başlayalım. Büyücüyü erken bastığı için büyücü iyice öne gelecek. Sonra bizim için yem olacak. Bir de beş x'lik bir yem. Acaba bu adam ne oynuyor? İksir golemiymiş. Çok rahat savunuruz. Bombacı tomruk alan vuracak. Barbarlara bakın şimdi. <laughs> Adamın atağı tamamen yok oldu. Bir tane daha Pekka basılır. Karımız öyle böyle değil. Hepsini süpürdük. Maçın başında Pekka arkası Pekka yapmak mükemmel. Döngü çok hızlı. O kuleyi aldık, tamam. Adam bence de en mantıklısını yaptı yani. İki tane Pekka'yı savunacak hali yoktu. Dedi ki kulemi vereyim ama kıvılcımla sonra atak yapayım. Mantıklıydı bence. Düşünsenize kulenize iki tane Pekka vuruyor. <laughs> Yok daha neler yani. Evet, şimdi önüne iksir golemi gelebilir. Çünkü bu adam agresif oynuyor. Aynen gelecek şimdi. Desteği döndürelim. Pekka'mız geldi elimize. Bombacıyla geriye doğru vurabiliriz. Bence bombacı en iyi evrimlerden bir tanesi. Mükemmel bir şey bu ya. Bu arada maçı kazandık diye saymayın. O böyle barbarları tomrukla süpürmek, kıvılcımı savunmak, iksir golemi öldürmek çok keyifli. O yüzden devam edelim. üç taç çekmeye çalışıyorum rakibe. Köprüden Pekka'yı basıyorum. Ben bir Pekka'cı olsaydım muhtemelen Pekka evrimini destem alırdım. Ana kuleye vuracak gibi. Bir vurdu. İki vurdu. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi üzerimize geliyor. yedi iksirden fazla iksirimizi kıvılcımla yedi ve çok fena atak yapacak. Şimdi şu defans izleyin arkadaşlar. Mis gibi savunma. Aman diyeyim, prens vurmasın kuleye. Anca prens çevirebilir buradan maçı. Sakın böyle döngü destesi diye küçümsemeyin. Bu deste canavar. Oklar basacağını biliyorum, o yüzden kartlarımı dikkatli atıyorum. Tamam, kopardık bu maçı arkadaşlar. üç taçta çekemedim yani ama şu ikinci kuleyi alabilsek iyi olur.
Gerçi zaten maçı kazandık yani. Maçı kazanmak neyimize yetmiyor. O zaman Pekka evrimi döngüsüyle kasmaya devam edelim. Bence çok sağlam zaten görüyorsunuz. Köprüden ruh bassak vurmayacak. O yüzden iki tane ruh basacağım aynı anda. Fazla vuran ruhu arkaya sakladım. Rakipte gece cadısı var ama problem değil yani. Ruhlarla falan çok rahat öldürürüz o yarasaları. Önüne bir şey gelecek mi? Gelirse Pekka'yı direkt yapıştırırım, hiç acımam. Tamam, o kadar erken değil diyor. Şöyle desteği döndürmeye devam edelim. Bu adam herhalde dev mezarlık oynuyor çünkü okçuları gördüm. Arkadan Pekka attığımız anda saldıracağını biliyorum, o yüzden şu an için saldırmıyorum. Aslında barbar bastığı için şu an birazcık iksir karımız var. O yüzden sağ taraftan Pekka'yı bırakabiliriz. Sol tarafta bombacımız varken. Evet, bahsettiğim atak geliyor. Sadece devle yetindi ama topçu olduğu için kulemizde devi çok rahat öldürür. Hiç sol tarafa karışmıyorum. Gelin iksirimizi koruyalım, sonra diğer kulesini de almaya çalışalım. Köprüden evrimi bombacı. Tersten bir Pekka basacağım köprüden. Solu yıkmamız lazım. Acaba ne atacak? Barbar atarsa barbarları keser, canı doldurur bir de Pekka. Aha. İşte evrimi Pekka'nın gücüne bakın. İnanılmaz bir şey bu ya. Normal Pekka olsa elli defa ölmüştü. Vay be, planımız tuttu. Şimdi aynı yönden saldırmak zorundayız rakiple. Bu işimize gelir çünkü adam dev oynuyor, biz Pekka. Ben burada Pekka atmak istemiyorum. Kulemizde topçu varken şöyle idare edelim diğer kartlarla. Güzel savunduk. Aslında var ya, videonun gizli kahraman topçu kulesi. Her şeyi taşıyor. Şimdi arkadan Pekka bırakırsak adam saldıracak dev mezarlıkta, o yüzden bekliyorum. Şimdi bırakabiliriz, atıcı attı çünkü. Aslında ruhlarla veya bombacıyla falan mezarlığı çok rahat tutabiliyoruz. Evet, şu an olduğu gibi. Bakın çok rahat tutuyoruz ya. Şimdi ikinci Pekka geldi. Atıcının dikkatini dağıttık. Üçüncü Pekka gelir mi acaba? Bravo bravo. İki Pekka'mız gidiyor. Duruma göre üçüncüsünü basacağım.
Şimdi bırakalım. Pekka aldı kuleyi. Harbi deste çok güçlü ya. Bunun çalışmaması lazım. Bu gerçek bir deste değil. Harbi harbi kasıyorum bu arada. Yani şu kırmızı lige çıkmak üzereyim şu anda. Evet arkadaşlar, son bir tomruk ve maç bitecek. Garip, çalışmasını ben beklemiyordum cidden. Evet, o zaman diğer maçımıza geçelim. Hemen arkadan Pekka. O adamla aynı şeyi düşünmüşüz. Tamam, şimdi ikimiz de zıt tarafa saldırıyoruz ama bizim şöyle büyük bir artımız var. İkinci Pekka'yı hemen çevirebiliriz. Adam çeviremez, o yüzden adam bayağı zorlanacak muhtemelen. Şimdi acaba hangi Pekka destesini oynuyor? Uzaktan bombacıyla biraz indirelim şöyle. Hatta Pekka'ya ihtiyacımız bile yok. Kulemizde topçu var. Rakipte de var gerçi. İkimiz de çok rahat savunduk ama ben bir tane daha Pekka basacağım. İşte bir Pekka'cının en büyük zayıf noktası Pekka'dır. Şuna bakın, sağ kuleyi mahvettik ve hiçbir şey yapamaz. Evet. Çok garip. Bu arada kuleyi öldürdükten sonra da can topluyor, kelebek topluyor. Yanlış görmediysem. O da fena olmuş yani, iyi olmuş. Üç taşı da iki tane vurdu. Güzel gidiyoruz. Şimdi elimizde Pekka varken bize zaten saldıramaz. Bunun farkındayım. Herhalde o büyücüyü boş gönderecek hali yok. Önüne muhtemelen Pekka gelecek. Bombacı alan vurur. Şurada durdurabiliriz Pekka'yı. Bakar mısınız? Bombacı alan vura vura büyücüyü öldürdü. Bu arada şu anda baya baya Pekka oynanıyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bence bu kadar çok güçlü olduğu için değil evrimi Pekka. Bence şundan dolayı millet merak ediyor Pekka evrimi nasıl olmuş diye. O yüzden oynuyor şu an. Daha sezonun en başındayız çünkü. Mesela iki hafta sonra Mega Şövalye evrimi geldiğinde de herkes onu oynamaya çalışacak. Ama gerçi o çok güçlü olduğu için oynayacaklar. Sonra onu anti almaya çalışacak insanlar falan filan. Böyle bir meta olabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Hemen evrimi Pekka'yı çıkartmak istemiyorum. Şöyle bombacı basalım çünkü bir şey atabilir köprüden. Kuleyi almasına izin vermeyelim. Tamam, çok güzel savunma. Bu arada Pekka oynayan birçok insan oyuna döndü, onu fark ettim. Pekka'cı sayısı bayağı arttı. Hadi bakalım, son bir tane atak hakkı kaldı. Öyle bir defans kuralım ki adam geçemesin.
Yok ya, bu maçta da antiyiz. Bu nasıl döngü sesi? O zaman son bir tane daha maç yapalım. Başka oynamayalım, son bir tane. Köprüden sürekli ruh basalım da adam sinirlensin. Başlamayan rakipleri böyle yapıyorum. İlla başlıyorlar sonra. Güzel. Bakın bu adam ne oynuyormuş. Kulemiz Dart Goblin'e tek atıyor ama Dart Goblin bir tane vuruyor mutlaka. Ruhla ara savunalım. Vay be, bilerek mi yaptı bilmiyorum ama orada çok güzel bir kartopu attı. Şimdi mantıken Evrimli Pekka'nın bu maçta inanılmaz çalışması lazım. Çünkü karşı taraf bait olduğu için sürekli bir kelebek toplayacak ve ölümsüz olacak. O yüzden bu maç Pekka'ya güveniyorum. Erkenden basalım Pekka'mıza. Zaten tek döngü olduğu için hemen dönüyor. Neredeyse sonsuz tomruğumuz da var çünkü destemiz çok hızlı. Şimdi Dart, Prenses falan basarsa evet hemen tomruğu basabiliriz. Ama ben şu anda Dart için saklıyorum tomruğumu. Prenses fazla vurmuyor. Dart daha fazla vuruyor tankları eritirken. Hemen bir tomruk. Tamam, o prense bir şey yapmamız gerek yok. Biz köprüden evrimi Pekka'yı basalım. Hadi bakalım ne yapacak. Aferin Pekka. Topla oradan kelebekleri. Doğrudan kule gitsin diye tomruk attım. Aldı o kuleyi. Hemen oradan canını fulledi Goblin çetesinden, sonra kuleyi aldı. İnanılmaz bir şey ya bu. Üç taç çekmeye çalışalım bari. Hepsi onun için sadece bir can kaynağı yani. Şuna bakın. Hala hayatta kaldı, kuleye vuruyor bir de. Rakibi zora sokmak için birebir bir kart. Şöyle evrim bombacıyla kulesine vuralım. Sabitlemeye çalışıyorum şövalyeyi. Bombacımız beceriksiz çıktı. Sağ tarafta fazla canımız kalmadı. Şunları topçuyla savunmak zor. Mecbur tomruk çıkardım elimden. Fıçı gelecek şimdi tomruğumuz olmadığı için hemen desteği döndürelim. Hemen tomruk döndü. Bu destede şöyle bir hareket var. Bir anda bütün ruhları bırakıyorsunuz. Hatta yapayım mı şimdi? Mesela destemi döndürmek istiyorum. Tak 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 böyle üç tane kart atıyorum aynı anda. Hatta istersem dört beş böyle dönüp dönüp duruyor. Evet. Tomruk çıkartalım, hemen bir tane daha döndüreceğim onu yapıp. <laughs> Evet, gene tomruk döndü. İnanılmaz keyifli arkadaşlar. Döngü desteğiyle oynamak beni çok sarıyor nedense. Evet, o zaman videoyu burada bitireceğiz. Tabii şunu savunabilirsek. Evet, çok güzel savunduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün on yedide görüşmek üzere. Hoşunuza gittiyse video çıkmadan isterseniz beğeni bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.